Bu makale sizlere Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Cinsiyetçilik zihniyetiyle kendimize bakmayacağız. Ergün Yıldırım. Cinsiyetçilik, cinsiyet temelinde ortaya çıkan bir ayrımcılık ve zorbalık. Kendi inanışları kendilerine yetmiyor, bütün insanları kendileri gibi düşünmesi ve inanması için yapmadıkları şey bırakmıyorlar. Homofobi diyerek damgalıyorlar. Özgürlüğe karşı olmakla tekfir ediyorlar. Haklara karşı çıkmakla tehdit ediyorlar. Bu açıdan da cinsiyetçilik kendisi gibi düşünmeyen ve onlara taraftar olmayanları damgalıyor, tehdit ediyor ve ötekileştiriyor. Bir cinsiyet zorbalığı bu. Bu tutumlarıyla hakim bir söylem ve görüntüye dönüşüyorlar. Kimse ağzını açamıyor onları eleştirmek için. Hemen özgürlük karşıtı, insan haklarını reddeden ve nefret suçu işlediğini düşünme ezikliğine sokuyorlar. Burada korkunç bir söylemsel ve ideolojik tahakküm, rafine kavramlar ve görüşlerle işliyor. Özgürlüğe karşı olmak ve insan hakkını reddetmek ne kadar kötü bir şey. Kim kendisini bu algı içinde görmek ister ki? Bundan dolayı ya sessizlik ya kayıtsızlık içine giriyorlar. Cinsiyetçiler büyük bir iktidara sahip. Dünyada ve Türkiye'de bu iktidar aracılığıyla her gün gündemin merkezinde yer alıyorlar. Bu iktidar politik olanın çok ötesinde. Geniş bir etkileme kudretine sahip. Finans çevreleri, siyasi merkezler, kulüpler ve hatta muhafazakarlar, başörtülüler üzerinden yaptıkları propaganda gibi çok farklı kesimlerde destek buluyorlar. Düşünün, Türkiye'de toplumda belki yüzde sıfır nokta doksan dokuz bile L G B T'liler gibi olmak ve yaşamak isteyen yoktur. Yine L G B T bir parti kursa ne kadar oy alabilir? Ama bu yokluğa rağmen her gün varlar kamuoyunda. Her tarafta varlar. Herkeste varlar. Her siyasi çevrede kafalarını uzatıp gösteriyorlar. İşte iktidar budur. İktidar Ankara'da ya da Londra'da devleti yöneten ana kadro olmak değil. Bu sosyolojik iktidardır. Daha derin, daha etkileyici, daha meşru ve daha kapsayıcı. Bundan dolayı cinsiyetçi renklerle karşılaşmadığımız bir günümüz geçmiyor. Bu cinsiyetçi iktidar Türkiye'de ciddi bir muhalefet aracına dönüşüyor. Kadın, cinsellik, eşitlik, insan hakları gibi olgulardan beslenerek bu maskelerle muhalefet ediyor. Bunların kubbesi altında meşrulaşıyor. Bunlarla bütün değerlerimize, namus inanışlarımıza, kültürel anlamlarımıza, dini alışkanlıklarımıza muhalefet ediyor. Nihilizmi, septisizmi, protestoyu cinselliğin enerjisiyle birleştirerek piyasaya sürüyor kendisini. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki muhalefette de bunu görüyoruz. Memleketin parasını, yetenekleri ve imkanları üzerinde tekel oluşturarak kendi akademik cemaatini oluşturan kadroların muhalefetini yapıyorlar. Akademik aşiretin anlamsızlığını özgürlük ve özerklikle savunuyorlar.
Atama sisteminin sorunlu tarafına yatarak akademik cemaat düzenini maskeliyorlar. Cinsiyetçi bilinç kendisini mutlak doğru gördüğü için onun yanında düşünce olarak hizalanmayan veya en azından ona sessizlik gösterip buyurun ezikliğini göstermeyen herkesi saldırıyor, fişliyor, hedef gösteriyorlar, damgalıyorlar. Foucault'un iktidar bilinci burada işliyor. Şunu çok açık bir şekilde ifade edelim. Kimse bizi Batı'nın postmodern değerleriyle kendimizi algılamaya ve davranmaya zorlayamaz. Kimse bize kendi değerlerimizi dayatamaz. Namusa nasıl bakacağımızı, mahremiyeti nasıl yorumlayacağımızı, kadın ve erkek davranışlarına ne diyeceğimizi kendi normlarımız, değerlerimiz ve inançlarımızla karar vereceğiz. Bununla da onur duyacağız, şeref duyacağız. İnsanlar üstündür düsturuyla kendimizi algılamaya devam edeceğiz. Oğlancılık ve türevleri bir hastalık değil, bir ahlak sapmasıdır. Yani benimsediğimiz ahlak normlarının iyi ve doğru diye belirtilen çerçevelerinden çıkmaktır. Sapmaktır bunlardan. Bu nedenle bu sapmaya sapıklık diyoruz. Bizim iyilik ve kötülük ölçülerimizi belirleyen en temel kaynak vahiydir. Modern batı düşünceleri ve felsefeleri değil. Hakikatin ebedi vasfını en fazla iyi ve kötü üzerinde, yani ahlak üzerinde anlarız. Hakikatini kaybeden ve hakikate artık kıçından bakan bir zihniyetin nazarımızda zerre kadar bir değeri yoktur. Buna karşı mücadele etmek, anlamlarımıza saldıran, aşağılayan ve küresel iktidarla üzerimize gelen bu onursuzluğa karşı cehd içinde olmak mesuliyetimiz var. Vahiyden ilham alan ahlak ilkelerimizden de şüphe etmeyeceğiz. Onların başkaları tarafından tanımlanmalarına karşı da mücadele edeceğiz. Çünkü bireysel ve toplumsal varlığımızın benlikleri bu değerler üzerinde kurulur ve bunlarla hayatını sürdürür. Var olmamız ve yok olmamız bunlara bağlı. Bu makale sizlere Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuldu. Ergün Yıldırım.